Evet Miraç, bir şişeye beyin doldurulursa beyin kaç saatte yok olur?
Mal mı bunlar hocam? Bir beyin nasıl yok olsun ki?
Merhabalar.
Adamın asabını bozma.
Geçen gün bunların götünü ben kurtardım hocam. Bir pok bildiği yok, ayılara yem edecek.
Oğlum ne güzel işte. Oksijen alıp insanlığın keşfedildiğini keşfedeceksin.
Ben oraya gitmeyeceğim. Bu kadar. Ne oluyor lan?
Abi biz burada mal gibi neden duruyorsak ben de anlamadım valla.
Ayak izi be, biz burada neden hocayı gibi dikiliyoruz?
Neyse ve Miraç, siz gidip yemek bulacaksınız. Ve biz çocuklarla birlikte çadırları kuracağız.
İyi hadi gelin meh bulak. Arkadaşlar yukarıdakileri görüyorsunuz mu?
Abi onlar yeniliyor mu ki?
Oğlum yerde yetişmeyen ne halt varsa onlar yenir, merak etme. Ama onu oradan nasıl alacağız?
Abi ben alabilirim onu.
Götürek de iki gram bir şey yesinler.
Alın şunu zıbarın, başka yemek yok ona göre ha.
Ya onun yenildiğinden sen emin misin?
Tabii yenecek oğlum. Şu çocuğa versek o bile yer.
Hatta ver abi yiyem.
Al bakayım.
Oğlum bu çok iyi lan.
This time I want you.
Ne oldu lan buna şimdi?
Aklıma bir esprim geldi kardeşim. Hemen söyleyeyim kardeşim. Bay Ekrem İmamoğlu ya. Onun yerine Bay Ekrem Kılıçdaroğlu. Anladınız mı dostlar? Bunun değeri Ekrem İmamoğlu'nun Ekrem Kılıçdaroğlu'ya dönüşmesi arkadaşlar.
Ne oluyor lan?
Bar başında duran kız, tek başına oturan kız. Bir bana bakar mısınız?
Oldukça nazlısınız. Gel gel çikolatam yanıma, yavaş yavaş sokul bana. Rumba da rumbastik durma, fıkırda da fıkırda da fıkır oyna.
Ondan sonra çikolatayı sokarım, fakırı görürsün ha.
Şimdi sıçtım ağzına. Bunun tadına bak bu çocuğu.
Tezgah lan bu. Tezgah oğlum bu. Kimi kandırıyorsunuz?
Ne oldu lan bana?
Ha, bizim site canlandı. Hadi gel arabaya geç.
Tamam.